Tiroid bezi rahatsızlıklarına doğal çözüm önerileriniz var mıdır?
Evet, tiroid bezi rahatsızlığı. Tiroid bezi aslında hemen burada gırtlağın üzerinde yirmi ila otuz gram ağırlığında, dışarıdan test ettiğinizde anlayamazsınız. Sağ sol iki lob ve ortada incecik bir lobdan oluşur. Şimdi burada birçok hormon salgılıyor. Tiroksin salgılıyor. Hormon mesela bu hormonu az salgılarsa birçok problem ortaya çıkar. Çok salgılarsa da problem ortaya çıkar. Dengede olması gerekir. Yani bazı kişilerde iştahsızlık, hazımsızlık, halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik gibi rahatsızlıklar ortaya çıkar. Eğer yetersiz olursa, fazla olursa kişi çok yemek yer, kilo alır vesaire vesaire. Yani hormon çok çok önemli. Fakat günümüzde işte yanlış beslenme, çevresel faktörler saydığım bütün bu faktörler ne yapıyor? Tiroid bezinin kişi yeterince iyot alamadığı için tiroid bezinden nodüller oluşuyor. Bu nodüllere karşı ne yapılabilir? Eritmek mümkün mü?